Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Değerli dostlar, bu videomda sizlere M S bir buçuk gol üstü taktiğini göstereceğim. Programda tabii ki arkadaşlar. Bir önceki videomu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. üç buçuk gol altı taktiğini izlemeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. O programda güzel çalışıyor. Program üzerinde üç buçuk gol altı taktiği arkadaşlar. Bu videomda da M S bir buçuk gol üstü taktiğini göstereceğim. Programda arkadaşlar harika çalışan bir taktik arkadaşlar. Program üzerinde e, yüzdelik dilimler çok önemli arkadaşlar. Tabii ki son on, on maça bakacaksınız ve güzel çalışan bir taktik arkadaşlar. Birçok maçta dört beş tane maç koyarak bir buçuk gol üstü şeklinde değerlendiriyorum. Yine aynı maç üzerinden tabii ki bugün analiz bu maç hakkında e, yaklaşık iki maçta da analizini yaptık. Birincisinde arkadaşlar bu maçta karşı gol varını şey yaptık. Şimdi bir buçuk gol üstünü analizini yapacağım. Bakın bir nokta on dört, bir nokta on beş gayet güzel bir oran bizler için. üç tane dört tane maç bulsan bir elli bir kırk oran yapar. üç tane maç bulsan bir otuz arkadaşlar. Yani dört tane beş tane maç bulsan bir elliyi geçer. Tertemiz kazanırsın arkadaşlar. Ee, bunun oranı bu maçlardan iki bir şeklinde bitmiş. iki buçuk gol üstüne bakın. iki buçuk gol üstü bile gelmiş. bir yetmiş altı. Böyle maçlar iki tane üç tane maç bulsan bir buçuk gol üstü şeklinde değerlendirirsin kardeşim. Şimdi dinle beni, kulağını güzel aç, dinle. Efsane bir programda şimdi sizlere anlatacağım arkadaşlar. bir buçuk gol üstü taktiğini. Program güzel. Ee, kullanabileceğiniz, basit analiz yapabileceğiniz bir program arkadaşlar. Son on maça bakacağınız dediğim üzere on beş maça da bak-, tabii ki bakabilirsiniz. Fazla bir şey değişmiyor ama on maç bazlı daha iyi. Ee, yakın baz olarak arkadaşlar. on beş maç tabii ki çok maç ve e, analizleri tam net şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama on maç bence başarılı. Bu şekilde gitmenizi tavsiye ederim. bir buçuk gol üstü güzel çalışan bir arkadaşlar taktik. E, oranlarda gayet güzel. bir on beş, bir yirmi, bir on, genelde bir otuz. Böyle oranlarda yakalayabilirsiniz. Tabii analizi açısından iyi olması dediğim üzere bir buçuk gol üstünü bilmeniz gerekir. Şimdi geçeceğim taktiğe. E, lütfen videomu durdurup M S saygısına beğenmeyi, paylaşmayı da unutmayalım değerli dostlar. Fazla bir şey istemiyoruz sizlerden arkadaşlar. Beğenmenizi rica ediyoruz. Başka bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçelim taktiğimize. Arkadaşlar Naş Brede Emmen maçında iki bir bitmiş. Neden bu maç iki bir bitmiş? iki buçuk gol üstünü gösterdim. K G varını gösterdim. Şimdi Ee, bakacağınız yer yine over under, yani alt üst kısmıdır arkadaşlar. Over üst, under alt. Bunun İngilizce kısmı. Görüyorsunuz ev sahibinin on maç last, on maç evinde, on maç deplasmanda hemen ne yapmış? Yani ikisinin ortalamasını buluyorlar yüzdelik dilim olarak. Bakacağınız yer bakın burası bir buçuk gol üstüdür. altı, iki nokta beş, iki buçuk gol üstü, üç nokta beş, üç buçuk gol üstü. Şimdi değerli dostlar bakın bir buçuk gol üstü ne kadar güzel. Bakacaksın deplasman son on maçta bir buçuk gol üstü olmuş mu? yüzde yüz arkadaşlar olmuş. Bakın bir takımda yüzde yüz varsa o maç bir buçuk gol üstüne gider arkadaşlar. Bu idealdir. Bu da yüzde yüze yakın, yüzde doksan efsane arkadaşlar. Yani ikisi de yüzde yüze çok yakın. Yani iki takımda bir takım yüzde doksan, diğeri zaten yüzde yüz arkadaşlar. Bu maç bir buçuk gol üstüne gider demiş analiz olarak program ve iki bir zaten bitmiş. Bir golle fazla olmuş, iki buçuk gol üstü bile olmuş arkadaşlar. Bakacağınız yer bu kadar basit arkadaşlar. Değerli dostlar. Maçta totalde buraya da bakabilirsiniz. Bakın totalde yani bir buçuk gol düşün, yani iki gol. iki golü var mı yok mu? sıfır gol demiş ki burada yüzdelik dilimler falan hiç çıkmamış. Bir golde yüzde on ev sahibinin çıkmış, yani ev sahibinin var. iki gol mesela, iki gol hangi takım yani atacak demiş, yani yüzde yirmi yüzde otuz. Bu da yüzdelik dilim olarak yüksek. Ama oraya bakmanıza gerek yok. Dediğim üzere bakacağınız yer arkadaşlar over under kısmı bir buçuk gol üstü yüzde doksan ev sahibinin, görüyorsunuz arkadaşlar. Deplasmanın yüzde yüz arkadaşlar. Tertemiz bir, e, bir takım yüzde yüz ise bir buçuk gol üstü gelme ihtimali çok çok yüksek arkadaşlar. Ve maç zaten bir buçuk gol üstü bitmiş arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebiliriz değerli dostlar. Görüyorsunuz ki taktik çok basit, analiz açısından da bu şekilde. Bakın burada bakacağınız yer last games, yani maç, son on maç, onu işaretleyeceksin arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Analizi bakabilip tahmininizi bu şekilde üç buçuk gol altı şeklinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Analiz çok güzel. Basit bir analiz. Bu programda bu şekilde değerlendirebilirsiniz. üç buçuk gol altı taktiği bu şekilde arkadaşlar. M S üç buçuk gol altı taktiği arkadaşlar. Ve maçta zaten bir sıfır şeklinde sonuçlandı. iki buçuk alt, üç buçuk alt şeklinde bahis gelmiş arkadaşlar. Yani üç buçuk gol altı gelmiş değerli dostlar. üç buçuk gol altı şimdi gelecek diye bakarsınız. iki buçuk altı yanlış yaparsınız arkadaşlar. üç buçuk gol altı dediğim üzere bu taktik, bu oranlar varsa kaydedin, bir deneyin. Bakın görün.
Bu şekilde ee, tercihinizi yapın. Kesinlikle iki buçuk altı şeklinde almayın. üç buçuk gol altı Galatasaray sadece, sadece arkadaşlar üç buçuk gol altı şeklinde alın. Belki maç iki bir bitecek ya da bir bitecek. Hani e, riski atmış olursunuz. Bu şekilde denemeyin. Onun ayrı bir şeyi dediğim üzere onun da analizi var. Onunla ilgili de çekeceğiz zaten arkadaşlar. Bu şekilde üç buçuk gol altı taktiği arkadaşlar. Daha çok o program hakkında bir iki tane daha video gelecek. Gayet güzel, başarılı bir taktik arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Kaçırmayın derim. Videolarımı ee, hele ki bu program hakkındaki taktikleri kaçırmanızı tavsiye etmem. Söylediğim şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum değerli dostlar. Bu taktiğimde bu şekilde. Başka bir taktik videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayan değerli dostlarımı kanalıma bekliyorum. Videomuza bir like bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.